Türkiye'nin doğal güzelliklerini, tarihi zenginliklerini çok seviyorum. Ama bunlardan ziyade Türk halkını seviyorum. Türk insanıyla iletişim halinde olmak hepsinden daha önemli. Evet, Lehistan, o... Şarkı ve e, Garbi e, Avrupa e, Mamaleki arasında ve tamamen e, Avrupa'yı e, vasatı e, işgal edip e, hududu tabiyesini e, şimalen e, Bahri Baltik e, sahili